Biz anne deyince bizi dünyaya getiren veya gelmemize vesile olan biyolojik annemizden gayrısını pek hatırlamayız. İlk anda aklımıza gelmez. Varlıklarını inkar etmeyiz ama anne deyince akla bizi dokuz ay taşıyan, emziren, besleyen, büyüten biyolojik annemiz gelir. Bu dokuz ay deyince biraz müsaadenizle hani keser hep böyle kendine yontarmış ya, rende de hep sana hep sana yontarmış ya. Halbuki destere gibi bir sana bir bana yontmak lazımmış. Onun için hep annelere yontuyorlar bu dokuz ay meselesini. Ben şunu söyleyeceğim müsaadenizle. Evet, anne dokuz ay yavrusunu taşır. Baba bir ömür taşır. Bunu da unutmamak lazımdır. Çünkü o yavrunun da onu dünyaya getirip dokuz ay taşıyan ananın da rızkı, terbiyesi, her şeyi babanın yükümlülüğündedir. Onu da unutmamak lazım. Babalar ömür boyu yavrularını taşırlar. Dokuz ay değil. Tabii iskele babalarından ve deniz analarından bahsetmiyoruz. Babadan ve anneden bahsediyoruz.